Merhabalar, ben Esra, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, pamuk gibi sodalı, susamlı simit poğaçalar hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Sodalı simit poğaça tarifi için malzemelerim: bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı maden suyu, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir paket yaş maya, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un. İçerisine ise e, istediğiniz iç harcı koyabilirsiniz. Patatesli, peynirli, e, dilerseniz sucuklu, kaşarlı, ne isterseniz yapabilirsiniz. Üzerine sürmek için yumurta sarısı ve kavrulmuş susam kullanacağım. Öncelikle bir kapta instant maya, toz şeker ve sütü karıştırarak beş dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra sıvı yağ, maden suyu, tuz ve unu azar azar ilave ederek on dakika yoğurarak yumuşak, pürüzsüz bir hamur elde ediyorum. Ben bu tarifimde yaklaşık olarak dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Siz azar azar ilave ederek kullanırsanız daha iyi olacaktır. Evet, spatula yardımıyla karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor. Hemen elle yoğurmaya başlamıyorum. Öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Hamur kıvamına geldikten sonra en son eldivenle yoğurmaya başlayacağım. Evet, unları iyice yediriyorum şu an. Eldivenimi taktım. Şu an son olarak tekrar yoğurmaya başlıyorum. Hamur ele yapışmayacak bir kıvamda olmalı. Zaten yumuşacık bir hamur oluyor. Evet, hamurum toparlandı. Tekrar un ilave etmeme gerek kalmadı. Şöyle kıvamını da göstereceğim size. Bakın bu şekilde kıvamı. Ele yapışmayacak bir şekilde. Evet, üzerine streç film çekerek kırk beş elli dakika kadar sıcak bir ortamda hamurumu dinlendirmeye bırak, bırakıyorum.
Hamurum mayalanırken ben de susamlarımı kavuracağım. E, rengi değişene kadar kavurmam gerekiyor. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Bir avuç kadar yeterli geldi bana. Evet, susamlarımı kavurdum. Kavrulmuş susamla daha güzel tadı oluyor, daha güzel kokusu oluyor. Kesinlikle kavrulmuş susamla yapmanızı tavsiye ediyorum. İçine hiçbir şey eklemedim. Sadece tavaya alıp ocakta birkaç kez e, çevirdim. Karıştırarak, karıştıra karıştıra e, kavurmaya bıraktım. Hamurum mayalandı. Mandalina büyüklüğünde bezeler alacağım. İlk önce e, merdane ile açmak istedim. Ama merdanedense elde açmak daha kolay geldi açıkçası. Şöyle bir toparlıyorum. Evet, mandalina büyüklüğünde parçaları koparıyorum. Toplam on altı adet kadar çıktı. Ama siz isterseniz daha küçük bezeler halinde yaparak yirmi ya da yirmi beş adet çıkartabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Evet, bezeleri yapmaya devam ediyorum. Üzerine yumurta sarısı süreceğim birazdan. Şimdi hamurlarımı açmaya başladım. İç harcı için ben kaşar kullanacağım. Kaşar peyniri tercih ettim. Ama siz farklı iç harcı tercih edebilirsiniz. Uzunlamasını açıyorum bu şekilde. Bütün hamurlarımı açtım. İçerisine birer dilim kaşar peyniri ilave ediyorum. Kaşar peyniriniz çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Bütün hamurlarıma eşit olarak kaşar peynirlerimi ekliyorum. Ben üst kısımlarına e, susama batırdım ama siz isterseniz haşhaşa da batırabilirsiniz ya da farklı çörek otu da serpebilirsiniz. Bu da yine sizin tercihinize kalmış. Ben bu şekilde çok beğendim. Kapatıyorum hamurlarımı. Üzerine yumurta sarısı sürüp doğrudan biraz önce kavurmuş olduğum susama batırıyorum. Evet, tekrar yapıyorum. Sağdan soldan hiç açılmayacak bir şekilde kapatıyorum.
Yumurta sarısı sürüyorum. Susama batırdım. Susamı şöyle bırakalım. Daha kolay olsun, sizler de görün. Evet, bütün hamurlarıma aynı işlemi uyguluyorum. Bütün bezelerimi aynı şekilde yapıyorum. Alt kısımlarını susama bulamadım ama bu şekilde daha güzel oldu. Çünkü susamlar çok fazla dağılıyor. Diğer hamurlarımı da yapıyorum aynı şekilde. Evet, son hamurumuzu da yapalım. Ben biraz fazla susam kavurmuşum. Siz isterseniz biraz daha az kavurabilirsiniz. Bir avuç yeterli. İlk başta ben biraz daha fazla kavurmuştum. Evet, şöyle göstereyim. İsterseniz e, kavrulmuş susam da satılabiliyor marketlerde. O şekilde de alabilirsiniz ya da kendiniz evde de kavurabilirsiniz. Bu arada poğaçanın üzerine kesikler atıyorum ama biraz derin oldu bazıları. Siz isterseniz hiç yapmayabilirsiniz ya da hamurunuzu çok inceltmeden yaparsanız daha iyi olur. Kaşar peynirleri kenarlardan akmaz. Evet, poğaçalarım pişti. yüz seksen derece fırında pişirdim. Şu şekilde göstermek istiyorum yakından size de. Sıcak olduğu için tutmakta zorlanıyorum. Evet, şöyle gösterebilirim. Yumuşacık, dışı çıtır, içi yumuşacık, sodalı simit poğaça tarifim. Şöyle göstereyim. Peynir içerisinde erimiş durumda. Evet, nar gibi kızarmış görüyorsunuz.
Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirdim. Eminim deneyecek olanlar bu tarifi çok beğeneceklerdir. Şöyle yumuşacık, dışı çıtır, simit tadında kaşarlı poğaçalarım hazır. Dilerseniz iç kısmını beyaz peynirli, sucuklu, zeytinli, patatesli veya kıymalı, neli isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Kahvaltılarınız için kurtarıcı muhteşem bir tarif. Aynı zamanda çok da bereketli bir tarif. E, isterseniz buzluğa kaldırabilirsiniz. İlk sıcağı çıktıktan sonra buzluğa koyabilir. Daha sonrasında mikrodalgada ısıtabilirsiniz veya oda sıcaklığında bekleterek yine eski haline gelmesini sağlayabilirsiniz. Kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. Ben on altı beze çıkardım, on altı adet çıkardım. E, ama siz daha küçük bezeler yaparak yirmi yirmi beş tane poğaça elde edebilirsiniz. Deneyecek olanlar umarım beğenirler. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Rengini, dokusunu. Evet, bazılarından kaşar peynirleri çıktı, kenarlarından aktı. Onlar benim hatam çünkü biraz derin kestim, derin kesmemeliydim. Ama inanın tadı muhteşem. Bayılacaksınız. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğenirseniz, ayrıca video hakkında görüş ve önerilerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugünlük tarifimin sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.